Feray Aytekin Aydoğan, iki Ocak iki bin yirmi dört, BirGün. Önce gençliklerini çaldılar, şimdi çocuklukları çalınıyor. Günde on saat, haftada altı gün çalışıyorum. Asgari ücretin yarısını alıyor, hepsini aileme veriyorum. Geleceğime dair hiçbir hayalim yok. Mesemli, okuldan koparılan, çocuk yaşta işçileştirilen bir çocuğun cümleleri. Yeni bir yıl, yeni bir başlangıç en çok çocuklar için büyük bir umut. Ancak gençlerden çocuklara bir umutsuzluk hali yaygınlaşıyor memleketin her tarafında. Önce gençlikleri çalındı, şimdi ise çocuklukları çalınıyor. Kamusal eğitimin ne kadar yaşamsal olduğunu bir kez daha en acı haliyle yaşadık yılın son günlerinde. MESEM kapsamında çalıştırılan Ömer, yirmi bir Aralık'ta klima tesisatını döşemek için götürüldüğü sitenin ikinci katından zemine düşerek hayatını kaybetti. Her biri biricik olan çocuklarımızı kaybediyoruz durmaksızın. Çocukların yaşam hikayelerini değil, ölüm hikayelerini konuşuyor, yazıyoruz. Son yirmi iki yılda ne zaman bir müfredat hazırlansa, öğretim programının ana unsuru piyasanın ihtiyaçları için eğitim vurgusu oldu. Son müfredatla da kamusal, laik eğitime son darbe için hazırlık yapıyorlar. Modern dünyanın toplama kampları. Kamusal eğitimin temel ilkeleri eşit, ulaşılabilir, kapsayıcı, parasız ve nitelikli olması. Yüz binlerce lira akıtılan özel okulda okuyan bir çocukla kentin en yoksul mahallesindeki bir okulda eğitim alan bir çocuğun eşit şartlara sahip olduğunu kim söyleyebilir? Yıllardır kamu okullarına ayrılması gereken bütçeyi özel okul patronlarına aktardılar. Bu da yetmiyor onlara. Özel okullara teşvik kapsamını genişleteceklerini, yüzde yirmiye çıkartmayı hedeflediklerini açıklıyorlar. Özel okullardaki hafta sonu kurslarını ücretsiz yapacaklarını, halkın vergilerini özel okullara aktarmaya devam edeceklerini ilan ediyorlar. Çocuklar için modern dünyanın çocuk işçi toplama kampları haline getirilen organize sanayi bölgelerine kurulan özel meslek liseleri için teşvikleri yüzde yüze varan oranda artırıyorlar. Kamu okullarında da eşitsizliği en derin haliyle yaşıyor çocuklar. Kamu okullarını kayıt parası, katkı payı, aidat ve onlarca isim altında paralı hale getirdiler. Bir şehrin merkezindeki bir okulla yoksul bir mahallesindeki okulun olanakları arasında devasa bir fark oluşmuş durumda. Bir okulda depreme dayanıklı sıralar, akıllı tahtalar, konferans, spor salonları, bilgisayar sınıfları, yoksul mahallenin okulunda ahşap sıralar, kara tahtalar, elli kişilik sınıflar.
Enesleri, Zerenleri bir bir kaybettik. Kamusal eğitimin temel ilkesi laik, bilimsel olması. Kapatılan binlerce köy okulundaki çocukları geleceklerini değiştirmek için tek umut olan ilkokul, ortaokul, liseleri, üniversiteleri okumak isteyen çocukları, gençleri şehirlerdeki kamu yurtlarını da kapatarak, yurtsuz bırakarak yoksulluktan, çaresizlikten tarikat yurtlarına mecbur bıraktılar. Halka ait olan kamu arazilerini, binaları, yurtları, halkın bütçesini tarikatlara aktardılar. O tarikatlar zenginleştikçe, büyüdükçe biz Karamanları, Aladağları, Kulpları, Taşkentleri yaşadık. Enes Karaları, Zerenleri kaybettik. Müfredatları anonim şirket gibi yönetilen memleketin şirketleşmiş okullarında sermayenin, tarikatların, yeni rejimin yerli ve milli ilan ettikleri ihtiyacı için bir nesil yetiştirmenin temel aracı oldu. Çocukların, gençlerin yaşamlarının en güzel yıllarını onları yarıştırarak, rekabet ettirerek çaldılar. Sınav sistemini belirledikleri dilime giremeyerek akademik liselere yerleşemeyen çocuklar için ya rejimlerinin yaşaması için imam hatipleştirmek ya da patronlar için ucuz hatta bedava iş gücü olsunlar diye meslek liselileştirmek, mesemlileştirmek, istedikleri okullara yerleşemeyen öğrencileri özel okullara zorunlu bırakmak üzerine inşa ettiler. Okul öncesi için eğitimin adı da dört altı yaş Kur'an kursları oldu. beş yaşta okul öncesi eğitim hala zorunlu eğitim kapsamında değil ve okul öncesi eğitim kamu okullarında ücretli. Memleketin yarısından fazlasının asgari ücretle yaşamaya çalıştığı bir ülkede ya gelirinin büyük bir kısmını okul öncesi özel öğretim kurumlarına, kreşlere ayıracaksın ya da okul öncesinin ücretsiz olduğu tek yer olan, ayrıca öğrenci başına protokoller eliyle ücret verilen dört altı yaş Kur'an kurslarına göndereceksin dediler. Yoksulluktan kaynaklı okul öncesinde de emekçilerin çocuklarını dört altı yaş Kur'an kurslarına, tarikatlara mecbur bıraktılar. Son günlerde en güncel başlıklardan biri olan protokollerse sadece şirketleşmiş tarikatlarla değil, TOBB'dan MÜSİAD'a tüm sermaye kesimleriyle de imzalanıyor. Eğitim tarikat, sermaye kıskacında. Onlar ne isterlerse veriyorlar. Defalarca da açıkladılar ne istedilerse verdik diye. iki bin yirmi dördün ilk günlerinde artık kamusal eğitimi, eğitime erişimi değil okullardan kitlesel kopuşu konuşuyoruz. iki milyonu aşkın öğrenci açık ortaokul ve liselerde. Okulda olması gereken ve sayıları yarım milyona ulaşan çocukların nerede olduğunu, neler yaşadığını bilmiyoruz. Sayıları bir buçuk milyona yaklaşan ve bu sayının her geçen gün arttığı okullarından koparılan öğrenciler için çocuk işçiliğin yeni adı mesemler oldu.
Deprem bölgesinde okul çağındaki öğrenci sayısı dört milyonun üzerinde. Deprem sonrası nüfusun büyük çoğunluğunun köylerde yaşadığı, köylerden okullarına ulaşabilmeleri için çocuklara ücretsiz servis koşullarının, burs olanaklarının sağlanmadığı ve yoksulluğun en büyük boyutuyla yaşandığı deprem bölgesindeki çocuklar okul terki riskiyle baş başa bırakıldı. Her şey algıdan ibaret. Açıkladıkları okullaşma verilerinde okula kayıt durumunu temel alıyorlar. Çocuğun okula kayıt olması tek başına ne okula devam ettiğini ne nitelikli eğitim hakkının gerçekleştiğini gösterir. Devamsızlıkları eğitim öğretim yılı içerisindeki okul terklerini açıklamıyorlar. Haftada yalnızca bir gün okula giden ki o bir günde de okula gitmediklerini çocuklar kendileri açıklıyor, MESEM'lerdeki çocukları da veliler de okula gidiyor gösteriyorlar. sekiz Eylül iki bin yirmi üç yönetmeliğiyle sınıf tekrarı riski olan öğrenciler için Önleme ve Yönlendirme Komisyonu için dokuzuncu sınıfta başarısızlık nedeniyle sınıf tekrarına kalan öğrencilerden veli isteğiyle mesleki eğitim merkezlerine MESEM kayıtlarının yapılmasını talep edenleri yönlendirir diyerek çocuk işçiliğin artırılmasına son hızla devam edeceklerini açıklıyorlar. Çocukların en yoğun çalıştırıldığı alanların başında mevsimlik tarım işçiliği geliyor. Bir Milli Eğitim Bakanı'nın domates karşılığında, çünkü onlara göre eğitim alınıp satılabilir bir meta, kitap verdiği tarlalardaki çocuklar traktör, kamyonet kasalarında çalıştırılmak için yola çıkarılıp hayatını kaybeden çocuklar artık memleketin gerçeği. Sayılarını bilmediğimiz sürece hiç yaşamamışlar gibi görünmez kılınan çocuklar. Milli Eğitim Bakanlığı son yönetmeliklerden biriyle tarım işçisi olarak çalıştırılan çocukları istatistiksel olarak tamamen görünmez hale getiriyor. Milli Eğitim Bakanlığı temel sorumluluğu olan çocukların okula erişim yükümlülüğünden vazgeçtiğini Ekim iki bin yirmi üç yönetmeliğinin mevsimlik tarım işçileriyle göçer ve yarı göçer aileler çalışmak üzere gidecekleri yerleri çocuklarının kayıtlı olduğu okullarına bildirmekle, çocuklarını gittikleri yerlerdeki okullara kaydettirmekle ve çocuklarının okula devamını sağlamakla yükümlüdürler maddesiyle çocukların okula gidip gitmeme kararını ailelerine bıraktığını açıklıyor. Okullara kayıt da olmadıkları durumda okullarını terk etmek zorunda kalmamış, istatistiklerde de yoklarsa zaten hiç yaşamamış olacaklar. Kamusal eğitim meselesi sınıfın, emekçilerin, halkın çocuklarının meselesi, sınıfsal bir mesele. Kamusal eğitim mücadelesi ise her dönemden daha güncel ve yaşamsal bir mücadele başlığı. Ücretsiz okul yemeği mücadelesinden tarikat, sermaye yurtlarının, okullarının, üniversitelerinin kamulaştırılması mücadelesine, protokollere, eğitimin paralılaştırılmasına karşı verilecek mücadeleye kadar her okulun, mahallenin bir mücadele alanı olacağı her adım bu memleketin çocukları için bir umut olacak.
Başka bir yol yok. Yol yürüyerek yapılır ve geriye baktığında gördüğün sadece senin açtığın yoldur. Feray Aytekin Aydoğan.